Bu geceyi de böyle atlattık ya.
Sanem Hanım. Ya bence gecenin olayı ne Feriha ne o mafya bozuntusu. Sanem Hanım gene Metin'in cesaretini konuşturdu.
Keşke maskeli nişan partisi yapsaymışız. Yani bu kadar sürprize bu yakışırdı. Eski karın, eski sevgilim. Bir arada şu otelin eski patroniçesini görür gibi oldum sanki ama... o da başkasına sürprizdi sanırım. Ne dersin sevgilim? Geceyi kapattık mı?
Kapattık. Gidebiliriz.
Yani ben geceyi kapattık derken olan sürprizlerden bahsetmiştim. Emir, bu bizim nişanımız, kendi nişanımız. Farkındasın değil mi bunun?
Ece bak, buradaki insanları yeterince eğlendirdik. Biz gitsek bir şey değişmeyecek.
Daha ne kadar susacağız? Emir, konuşmamız lazım.
Konuşacak bir şey yok.
Böyle kapanmanı istemiyorum. Bu gece bizim için özeldi. Ne hissettiğini bilmek istiyorum.
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Acaba bir yerlere gidip geceye öyle mi devam etsek?
Ece.
Ha, tamam. Yarın sabah güne erken başlayacağız. Sonra ver elini Maldivler, ön balayı. Hem uçağı da kaçırmamak gerekiyor değil mi?
Gitmiyoruz.
Gitmiyoruz.
Biraz ertelemek zorundayız.
Neden diye sorsam acaba? Beraber gülüp açılır mıyız biraz?
Ece, bak otelde işler biraz karışık. Neler döndüğünü öğrenmem gerekiyor. Bu haldeyken on beş gün uzaklaşmak iyi bir fikir değil.
Otelde neler dönüyor? Evet haklısın. Her zaman öncelik iş değil mi? Ortak olduklarını öğrendik işte Emir. Daha neyi öğreneceğiz ki on beş gün daha harcayıp?
İn hadi.
Sen gelmiyor musun?
Benim biraz düşünmem lazım. Yani yarınla ilgili.
Beni fazla bekletme. Sen olmadan uyuyamıyorum biliyorsun.